Bu salavatı okuyanın annesi, babası bağışlanır, seksen yıllık sevap kazanır. Muhammed İbni Abdillah Eşşerif Rahimehullah'ın nakline göre bir kişi bu salavatı ömründe bir defa dahi üç kere okursa Allahu Teala onu da, ana babasını da ve bütün ecdadını da bağışlar ve kendisine seksen senelik amel sevabı yazar.
اللهم صل على سيدنا محمد الذي شرفته على سائر الأنام ورفعته إلى أشرف محل ومقام وجعلته هاديا إلى دين الإسلام. اللهم فكما أمرتنا بالصلاة عليه بلغ اللهم صلاتنا منا إليه يا رب العالمين.
Bizimle beraber okuduysanız yoruma amin yazın ve videoyu sevdiklerinize gönderin. Yüce Rabbimiz bu salavatı okuyanı ailesiyle cennetinde buluştursun.